Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok lezzetli ve çok pratik bir tarifim var. Çikolatalı mini cheesecake'ler yapıyoruz. Gerçekten çok pratik ve görüntüsü de çok güzel. Nasıl yaptığımı hadi gelin hep beraber izleyelim. Mini cheesecake'imiz için öncelikle tabanımızı yapmaktan başlayalım. Şöyle yarım paket kadar petibör bisküvimizi rondodan geçirmiştim arkadaşlar. Klasik petibör kullandım. Dilerseniz kakaolusunu kullanabilirsiniz, yulaflısını kullanabilirsiniz. Üzerine 75 gram kadar tereyağımı tavamda erittim. Ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Bisküvilerimi karıştırdım arkadaşlar. Şöyle bakın hafif birbirlerini tutuyorlar. Şöyle bir kenara alacağım. Bu şekilde muffin kalıplarım var. Muffin kalıplarıma şöyle kaşık kaşık tabanımı ekliyorum. Muffin kalıplarımın bu arada içerisine cupcake kalıpları da koydum ki cheesecake'lerimi içinden rahatlıkla çıkarabileyim diye. Bütün tabanlarımı koyduktan sonra şöyle bir kahve yanı su bardağı ile tabanını iyice bastırıyorum. Daha düzgün bir şekli olsun diye. Evet, bütün bisküvileri arkadaşlar şu şekilde tabanını güzelce sabitledim. Şimdi bunu dondurucuya alacağım. Ben cheesecake dolgumu hazırlayana kadar bunlar da birazcık böyle daha kıtır kıtır olsun diye dondurucuda beklesinler. Cheesecake dolgumuz için de bir adet yumurtamız var. Tamamıyla beyazı ve sarısını ekliyoruz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da şekerim var. Ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Şeker güzelce eridi. Yumurtalarımız da böyle köpük köpük oldular. Bir paket labne koyuyorum arkadaşlar. Yani 200 gram kadar labnemi ekliyorum. Ve yarım pakette kremamı ekliyorum. O da 100 milim kadar oluyor. Bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı da mısır nişastası ekliyorum. Buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. Hepsini güzelce şöyle önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra da mikserimle karıştırmaya, çırpmaya devam edeceğim.
Kaşıkla şöyle bir miktar karıştırdıktan sonra üzerine bir pakette vanilya ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Cheesecake dolgumuz hazır artık ve tabanlarımızın üzerine şöyle 1-2 kaşık kadar üstten bir parmak boşluk bırakacak şekilde dolduralım arkadaşlar. Çok doldurmayalım. Yumurtadan dolayı birazcık kabarmalar olacaktır ve daha üst sosunu da koyacağımdan dolayı birazcık kalsın istiyorum. Şöyle bir parmak bırakarak kalıplarımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, mini cheesecake'lerimiz fırına gitmek için hazırlar. Fırınımı önceden ısıttım. 170 derecede ortalama 20-25 dakika kadar pişireceğim. Fakat her fırın farklıdır. Her zaman söylüyorum. Lütfen kontrol ederek minik bir kürdan yardımıyla pişirmenizi öneriyorum. Cheesecake'lerim şu anda fırında pişiyorlar arkadaşlar. O sırada ben de ganaj çikolatamı hazırlamak istedim. Bir paket bitter çikolatayı böyle kare kare şekilde doğradım. Üzerine de aynı yemek kaşığı ile 2 yemek kaşığı dolusu kremayı ekledim. Eğer mikrodalga fırınınız varsa 1 dakika mikrodalgada ısıtmanız yeterli. Eğer yoksa tavada ısıtmanız da şöyle bir 30 dakika kadar ısıtmanız yeterli. Hemen çikolatalar eriyor zaten ve ganajımız da bu şekilde hazır oluyor. 1 dakika mikrodalga fırında beklettikten sonra çikolatam ve kremam erimişti. Şimdi ikisini birbirine karıştırarak ganajımı da tam böyle krema kıvamına getiriyorum. Ve arkadaşlar cheesecake'lerimi fırından çıkardım. Şöyle bir 10-15 dakikada soğumalarını bekledim. Çünkü ilk çıktıklarında hafif böyle kabarık oluyorlar. Soğumalarını birazcık bekleyin ki çikolatayı da üzerine ekleyecek kadar bir pay kalsın. Böyle çökme oluyor. Bu da zaten çok normal ve istediğimiz bir şey. Şimdi artık daha önceden hazırlamış olduğum ganajını da üzerine şöyle kaşıkla yaymaya başlıyorum. Bütün cheesecake'lerimin üzerine çikolatamı bırakıyorum. Cheesecake'lerimizin üst dolgularını da tamamıyla koyduk arkadaşlar. Şimdi artık onları buzdolabına götürüyorum. Birazcık üst çikolataları donsun. Birazcık cheesecake'lerimiz tam böyle kıvamına gelsin. En az 1-2 saat dolapta bekletmenizi tavsiye ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar 2 saat sonunda artık servise hazırladım cheesecake'lerimi. Gayet de iştah açıcı duruyorlar. Çok güzel oluyorlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum size.
Kağıdına hiçbir şekilde yapışma olmadı. Şurada kağıdından hafif sıyırdığımı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor ve çıkardıklarımı da size göstermek istiyorum. Evet, gerçekten tabakta çok ama çok şık duran bir mini cheesecake'lerimiz oldu. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Hem çok pratik hem de çok az malzemeyle lezzetli cheesecake'ler yapmak mümkün. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.